Bir elçi atadı. Halifemiz Ömer radıyallahu anh'ın liderliğinde olan İslam devletine git. Ömer'le görüş, sarayında onu ziyaret et. Halini hatırını sor, hediyelerimi götür. İlişkilerimizin iyi olmasını istediğimizi kendisine bildir. Savaş istemiyoruz. Roma elçisi İslam topraklarına geldi. Medine'de dedi ki Ömer'in sarayını ararım. <laughs> Ömer'in sarayı tabirini duyan sahabe gülmeye başladı. Dedi ne sarayı? Şuraya git dediler. Gittiler. Bir baktılar kadının bir tanesi elçiyi gördü. Dedi sen ne yapıyorsun burada? Ben dedi Halife Ömer'in sarayını arıyorum. Ya saray maray yok. Halifenin gönül sarayı vardır. Başka bir sarayı yoktur. Halifemiz bizim gibi fakir yaşar. Halkının iyiliğini düşünür. Şu ağacın altında uzanan kişi odur. Git onu ziyaret et. Deyince adam ağacın altında toprağa, toza toprağa bürünmüş bir adam. Halifemizi görünce titremeye başlıyor. Bir devlet reisi ve devamlı surette yayılıyor. Kuvvetli bir İslam ordusu var. Ve bunun bir sarayı yok. Bu nasıl bir insan diyor. Elçi titremeye başlıyor. Halifenin karşısına geçiyor. Sizi selamlıyorum diyor. Roma dediğiniz zaman Osmanlı'dan önce dünyanın hakimi. Ondan sonra Osmanlı İmparatorluğu geldi. Dünyanın tek hakimi olarak. Halifemizin karşısına geçiyor. Halife elçiye bakıyor. Yumuşak bir adam. Hemen elçiye İslam'ı anlatmaya başlıyor. Belki kalbi ısınır, hidayete erer diye. İslam'ı tebliğ etmeye başlıyor. Elçi diyor ki sana bir sual sorabilir miyim ey halife? Tabii diyor, sor. Su gibi berrak olan ruhun bu kısıtlı beden kafe, kafesine hapsedilmesinin hikmeti nedir? Soru bu. Ruh su gibi berrak, ele alınamıyor. Bir can, bir elektrik, bir güç. O olmadan vücut hareket etmiyor. Bunun vücudun içine hapsedilmesinin hikmeti nedir? Ey halife, bana bunu açıklayabilir misin? Bu sualin cevabını hiçbir alimden, hiçbir felsefeciden bulamadım. Sen bana bunun cevabını verir misin? Halifemiz diyor ki, cansız ekmek beden içine girdiği zaman canlanır, o bedene can olur, ruh olur, kan olur. Ekmek beden içine girmezse o beden bir hafta içinde ölür. Ruh da tıpkı o ekmek gibidir. Tıpkı kan gibidir. Damarlarda kan dolaşmadığı zaman, kan dolaşımı durduğu anda kalp pompalamasını keser ve can biter. Ruh da bir enerjidir, bir kuvvettir. Allahü Teala beden içine bu ruhu koymuştur. Bedeni kemala erdirmek için, ruhun da bedenle beraber kemala ermesi için, kemale ermesi için. Bedenin içine <clears throat> bu ruhu koymuştur. Ruhun kemale erişebilmesi için bu beden kafesine ihtiyacı vardır. Bizler nasıl içimizdeki manayı karşı tarafa aksettirmek istediğimizde bunu kelimelere dökeriz. Ruh da beden içindeki kelimeler gibidir. Bir erkek hanımını çok sevdiği anda, hanımına aşık olduğunu ifade etmek istediğinde ona sadece bakmaz. Bir şeyler söyler. İçinde geçen o duyguları aktarması için bakışlar yeterli değildir. Bir şeyler söylemesi lazım gelir. Seni çok seviyorum hatunum.
Bu, bu içten gelen bir düşünce. İçten gelen bir hal. Bunu bak içerideki manayı kelimelere döktü ve karşı tarafa aksettirdi. İşte ruh ve beden ilişkisi de tıpkı bunun gibidir deyince halifemiz, Allah ondan razı olsun, elçi karşısında diz çöker, biat eder ve ben Müslüman oldum der. Roma'nın imparatoruna bir mektup yazar ve başka bir elçi atamasını ister. Çünkü ben artık Müslüman oldum, size bir faydam dokunmayacaktır der. Bu İslam'dır. Bu İslam ahlakıdır, bu İslam ilmidir. Kişinin kalbini Allah İslam'a açtığı zaman onda müthiş bir genişleme, içinde, göğsünde müthiş bir genişleme ortaya çıkar ve derinleşir. Hikmet sahibi olmuş olur. Allah'ın hikmet verdiği kul çok hayırlı bir kuldur. O, o insanlara faydalı bir insan olur. İnsanların sıkıntısını gidermek için çalışır, gayret gösterir. Hiçbir ücret talep etmeden hayat kurtarmaktır. Onun artık tek gayesi vardır: hayat kurtarmak. Allahü Teala bizi bu dertle dertlendirsin kardeşler. Bu dert çok kaliteli, çok klas bir derttir.